Evet arkadaşlar, şimdi biz 10. sınıf kısmını burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Gelelim 11. sınıfla ilgili soru çözmeye. İkinci dereceden denklemlerle ilgili arkadaşlar şu an köklü denklemleri çözmeye çalışıyoruz ve değişken değiştirme ile ilgili çözülebilen soru kalıplarına geldik arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, bir tane köklü ifade varsa soruda, soruyu çözebilmek için o köklü ifadeyi soruda yalnız bırakıyoruz. Sonra o kökten kurtarmak için denklemin kuvvetini alıyoruz. Karesini, küpünü. Evet arkadaşlar, sorunun çözümü için şunu yapıyoruz. Köklü ifadeyi yalnız bırakabilmek için x'i karşıya yolluyoruz. Ne çıktı burası? Kök içinde x eksi 5 eşittir 5 eksi x. Şimdi her iki tarafın arkadaşlar karesini alarak devam edeceğiz. Her iki tarafın karesini alarak devam etmeye çalışıyoruz. Kareyle kök gitti arkadaşlar. Burada ne çıktı? X eksi 5 eşittir. Karşı tarafın karesi 25, birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 10x artı ikincinin karesi şeklinde geldi. Bunları da karşıya attık. 0 eşittir. X kare bakın burada var. Karşıya attığınız zaman eksi 11x. Karşıya attınız artı diye geçti. Artı 30 oldu arkadaşlar. Bunun çarpanları x eksi 5 çarpı x eksi 6 eşittir 0. Buradan x eşittir 5, x eşittir 6. Şimdi arkadaşlar kökü yalnız bırakıp karesini aldığınız zaman denklemi sağlamayan yalancı kökler de denklemi sağlıyormuş gibi sonuçta ortaya çıkacaktır. Yani burada her iki tarafın karesini alarak işlem yaptığınızda bulduğunuz kökleri en başta verilen denklemde yazmanız gerekiyor. Denemeniz gerekiyor. X'in yerine 5 yazdığınız zaman burası 0, 5 eşittir 5. Bu doğru. 6 yazdığınız zaman 6'dan 5 çıktınız 1. 6 yazdınız. X'in yerine 6 yazarsanız arkadaşlar 6 yazdığınız zaman bakın sağlıyor mu bunu? Sağlamıyor. Bakın 6 yazdınız burası 1. 6 yazdınız topladığınız zaman 7 eşittir eksi 5 gibi. Bakın 6 bunu sağlamıyor. Bu denklemi mesela bunu işaretleyen arkadaşlar olacaktır. Bu denklemin köklerinden 6 yok arkadaşlar. O yalancı kök olarak ortaya çıktı. Dolayısıyla bir kez daha söylüyorum. Yapmanız gereken şey arkadaşlar kökü yalnız bırakıp karesini alıyorsunuz. Karesini aldıktan sonra bulduğunuz kökleri muhakkak deneyeceksiniz. Çünkü bazen yalancı kökleri ortaya çıkıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar bakın burası normalde ikinci dereceden bir denklem değil. X karenin karesini aldığınız zaman dördüncü dereceden bir denklem. Fakat biz dördüncü dereceden denklemleri çözmeyi bilmiyoruz. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar ikinci dereceden denkleme benzetmeye çalışacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. X kare artı 3x'in karesi artı şu ifadeyi 6 parantezine alırsak arkadaşlar x kare artı 3x şekline gelecek artı 5 eşittir 0. Arkadaşlar bakın şu ikisi birbirine çok benzedi. Gelin biz buraya kısaca t diyelim. O zaman burası t kare artı 6t artı 5 eşittir 0. Buradan t eksi 5'e artı 5'e t artı 1 diye çarpanlarına ayrılır. Buradan t'yi bir birinci t'yi eksi 5 bir de ikinci t'yi de eksi 1 buluruz. Peki t dediğimiz şey neydi bizim arkadaşlar? X kare artı 3x'ti. Bunu bize ne vermiş? Eksi 5. Karşıya atarsanız x kare artı 3x artı 5 eşittir 0. Şimdi normalde bu denklemin gerçel kökleri yok. Neden? Deltası negatif olacak arkadaşlar. B kare 9 eksi 4 çarpı 1 çarpı 5 yani eksi 11 çıkıyor delta. Deltası negatifse reel kökü yoktur. Burada öyle bir şey demiş mi? Direkt kökler toplamı demiş. Yani gerçek köklerinin toplamı deseydi bunu almayacaktık. Bunun kökler toplamı ne yapıyor arkadaşlar? Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 3. Arkadaşlar bir de x kare artı 3x'i biz dikkat ederseniz eksi 1 bulduk. Karşıya attınız. X kare artı 3x artı 1 eşittir 0. Bunun deltası arkadaşlar 5 çıkıyor. Dolayısıyla bunun iki tane gerçel kökü var. Bunların toplamı da yine eksi b bölü a'dan şuradan da ne gelecek? Eksi 3. Yukarıdaki denklemin kökler toplamı eksi 3. Aşağıdaki denklemin kökler toplamı eksi 3 ve bu denklemin kökler toplamı o zaman eksi 6 olabilir arkadaşlar. Bu şekilde olacaktır. Evet, geldik arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Bir üstteki soruyla benzer bir soru. Arkadaşlar burası bakın dikkat ederseniz 11. sınıf müfredatı ile ilgili değişken değiştirilerek denklem çözümü diyebiliriz. Şu şekilde x kare eksi 2x'in karesi eksi, bakın burada gerçel köklerinden bahsetmiş. 8 çarpı yine ilk iki ifadeyi eksi 8 parantezine alırsak şeklinde bir denklem elde edilecek. Yine bakın arkadaşlar şuraya t diyorum şunlara. O zaman bu denklem t kare eksi 8t, bakın şuraya t dedim, eksi 9 eşittir 0. Buranın çarpanları t eksi 8 pardon t eksi 9 t eksi 9'a karşılık t eksi 9 çarpı t artı 1 eşittir 0. Buradan birinci kök 9, buradan da ikinci kök eşittir eksi 1 gelecek. Neydi bizim Denklemimiz x kare eksi 2x'e biz x kare eksi 2x'e biz t demiştik. Onu ne bulduk ilk başta? 9 bulduk. Karşıya atarsak x kare eksi 2x eksi 9 eşittir 0. Bakın bunun gerçek kökleri çıkıyor arkadaşlar. Bunun kökleri gerçel. Niye? Deltası pozitif çıkıyor. Hatta b kare eksi 4ac yaparsanız delta 40 çıkar. O zaman bunun kökler toplamı burada arkadaşlar 2 gelecektir. İkincisinde de arkadaşlar x kare eksi 2x eşittir eksi 1. Karşıya atarsanız x kare eksi 2x x kare eksi 2x artı 1 eşittir 0 olacak. Bunun kökler toplamını yine bunun deltası da arkadaşlar 0 çıkıyor. Kökler toplamı yine buradan da ne gelecek? 2 gelecek. 2 buradan, 2 de buradan. Kökler toplamı 4 gelecektir. Geldik alttakine arkadaşlar. Alttaki ifadede şu işlemi uygulayacağız. Şimdi burası gene ikinci dereceden bir denklem değil. Kökün birini yalnız bırakıp karesine falan almaya çalışsak burada da işler karışacak. Onun için gelin derecesi küçük olana biz derecesi küçük olana t dönüşümü yapalım. Peki kare kökün mü derecesi daha küçüktür? Dördüncü dereceden kökün mü derecesi daha küçüktür? Burada basit bir sayı vererek yapabilirsiniz. Mesela karekök 16 4 yaparken dördüncü dereceden kök 16 ise 2 yapar. Dolayısıyla dördüncü dereceden kök 16 daha küçük bir sayı. O halde arkadaşlar burada şu ifadeye t dersek şurası da ne yapacaktır arkadaşlar? Onun karesi yapacaktır. Yani t kare eksi 3t artı 2 eşittir 0. Buradan t eksi 2 çarpı t eksi 1 eşittir 0 şeklinde bir çarpanlarına ayrılıyor. Buradan t eşittir 2, t eşittir 1 şeklinde kökleri bulursunuz. 2 ile 1'i mi işaretleyeceğiz? Yani cevap bu mu? Tabii ki hayır. Çünkü bunu biz uydurmuştuk. Neydi kök? 4. dereceden kök x eksi 2 idi t. Bunu 2'ye eşitlersek iki tarafın 4. kuvvetini alırsanız soldaki kök gidecek. X eksi 2. Bunun da 4. kuvvetini aldınız. 2 üzeri 4'ten 16. Buradan x o zaman ne çıkacak arkadaşlar? 18. Yani kökün biri 18 olacak. Edirne gibi duruyor. Diğerinde de arkadaşlar 4. dereceden kök içinde x eksi 1 eşittir 1 çıkmış arkadaşlar. İki tarafın 4. kuvvetini alırsanız soldaki kök gidecek. 1 üzeri 4'ten 1 çıkacak. Pardon şurası x eksi 2 idi. Buradan da x eşittir 3 kökünü bulursunuz. Cevabımız Edirne diyoruz. Derecesi küçük olana t diyoruz. Kökün derecesi büyüdükçe terimin derecesi küçülüyor. O zaman derecesi büyük olana t demek bu soruda daha akıllıca oluyor arkadaşlar. Bu sorudan yaptık arkadaşlar artık. Gerçi gerçel köklerinin toplamından bahsetmiş bir hinlik olabilir gene.
Şöyle yapalım biz gene. X kare eksi 3x'in arkadaşlar karesi eksi 8 parantezinde x kare eksi 3x artı 7 eşittir 0. Yine bakın parantezin içleri aynı olduğu için şunlara t diyelim. Şuraya t diyelim. O zaman bu denklem t kare eksi 8t artı 7 eşittir 0 şeklinde olacak. Buranın kökleri t eşittir 7 ve t eşittir 1. Ben direkt çarpanlarını ayırıp kökleri buldum. T eksi 7, t artı t eksi 7, t eksi 1 yaparak. T neydi arkadaşlar? X kare eksi 3x'ti. Bakın eşittir 7. Karşıya atarsanız x kare eksi 3x eksi 7 eşittir 0. Bunun deltası pozitif olduğu için bakın gerçel köklerden bahsettiğinde bu delta olayına da girmeniz gerekiyor. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 3 gelecek arkadaşlar. Bu arada bunun deltası b kare eksi 4ac 9 artı 28 kök 37 gibi bir sayı yapıyor. Pozitif yapıyor. Kökler iki tane gerçek kök çıkıyor. X kare eksi 3x eşittir 1 derseniz x kare eksi 3x eşittir eksi 1 eşittir 0. Buranın da deltası yine pozitif yapıyor. 13 yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun kökler toplamı da elde edilen sayı yine 3. 3 buradan 3 de buradan toplamları 6 olacak arkadaşlar. Gerçel köklerin toplamı. Evet arkadaşlar, yine bir değişken değiştirme sorusu. Bakın burada ikinci dereceden bir denklem değil. Bu üstel fonksiyonlardan oluşan bir denklem. Üstel ifadelerden oluşan bir denklem. Burada şunu yapalım arkadaşlar. Bu denklemi önce bir düzenleyelim yine. 4 üzeri x eksi 3 çarpı üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Onu tersten kullanıyoruz. 2 üzeri x'e 2 üzeri 2 artı 32 eşittir 0. Burada derecesi küçük olan arkadaşlar bu. Buna t derseniz 4 üzeri x de 2'nin karesi olduğuna göre t kare olacaktır. Dolayısıyla bu denklemimiz t kare eksi 3 çarpı 4'ten 12 t artı 32 eşittir 0 şeklinde olacak. Dolayısıyla burası çarpanlarına t eksi 4'e t eksi 8. Bakın çarptığınız zaman 32, topladığınız zaman eksi 12'yi veriyor. Buradan t eşittir 4 ve t eşittir 8. Bunu yaptık ama cevap 4 ile 8 değil. Bakın burada var. Bunu kabul etmiyoruz. Bizim çünkü denklemimiz x cinsindendi. Biz t'leri bulduk. O zaman yerine yazalım. 2 üzeri x'i biz ne bulduk? 4 bulduk arkadaşlar. Bakın 2'nin hangi kuvveti 4 yapar? İkinci kuvveti. Dolayısıyla birinci kök 2 olacak. Bir de biz 2 üzeri x'i 8 bulduk. T'yi yani. Buradan da 2'nin hangi kuvveti 8 yapar? Üçüncü kuvveti. Dolayısıyla bu denklemin kökleri 2 ve 3'tür diyeceksiniz. Gelelim buraya arkadaşlar.
Yedinci soru. Yine bir köklü ifade. Karesini falan almak yine biraz sıkıntıya düşürebilir bizi. Şöyle yapsak bu soruyu daha güzel olur. Biz şuraya t diyeceğiz arkadaşlar. Şuraya da ne diyelim? Yine t diyelim. T eksi 3 bölü t eşittir 2 şeklinde bir denklem elde ettik. Şimdi paydadaki t'den kurtulmak için arkadaşlar hepsini t ile çarpıyorum. Ne çıkacak arkadaşlar? Birinciyi t ile çarparsanız t kare eksi orta ikinciyi t ile çarparsanız alttaki gidecek. Eşittir 2t. Karşıya attınız. T kare eksi 2t eksi 2t eksi 3 eşittir 0. Bunun çarpanları t eksi 3'e t artı 1 eşittir 0. Buradan t eşittir 3. Buradan da t eşittir eksi 1 gibi bir ifade gelecek. Yalnız köklerimiz eksi 1 ile 3 değil. Nedir köklerimiz arkadaşlar bizim? Bizim denklemimizde x eksi 4'e biz t demiştik. Dolayısıyla kök içindeki x eksi 4'ü biz 3 bulduk. İki tarafın karesini alırsanız x eksi 4 eşittir 9'dan. Buradan x1 eşittir 13 değerini bulacak. Yani bu denklemin köklerinden biri 13. Şunlar o zaman gitti. Peki arkadaşlar ikinci köke bakalım. X eksi 4 eşittir. X eksi 4 eşittir. Bir de eksi 1 bulmuştuk. Arkadaşlar şunu biliyoruz. Karekökün sonucu hiçbir zaman negatif bir sayı yapmaz. Dolayısıyla buradan kök yoktur diyoruz. Bu denklemin tek bir çözüm var. O da x eşittir 13 kökü olacaktır. Evet arkadaşlar benzeyen bir soru. Bakın burada şunu yapalım. 9 bölü 9 bölü 4 kök içinde 4x. Ben bunu 9 bölü şöyle yazabilirim arkadaşlar. 2 kök x eksi 4 bölü 9'da dışarı atarsam 3 kök x eşittir 19 bölü 6 diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar payda eşit derseniz bunu 3 ile bunu da 2 ile genişletirseniz 3 kere 9 27, 8 çıkartırsanız arkadaşlar 19 bölü 6 kök x eşittir 19 bölü 6 olacak. 19'lar 6'lar gidecek. O zaman kök x eşittir 1 olacak. X o zaman ne çıkacak arkadaşlar? Buradan 1 değerini oluşacak her iki tarafın karesini alırsanız. Evet. Yine arkadaşlar x çarpı y eşittir. X çarpı y eşittir 4z demiş. X eşittir y çarpı z demiş. Pozitif gerçek sayılardan bahsediyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yine denklemlerle ilgili arkadaşlar. X'in yerine ne yazabiliriz biz? X'in yerine y çarpı z yazabiliyormuşuz. Şöyle yazalım. Y çarpı z çarpı y. Bakın y çarpı eşittir 4z. Bunlar pozitif gerçek sayılarmış. Arkadaşlar Ya z 0 olacak ya z 0 olacak. Z 0 olursa arkadaşlar, z 0 olursa buradan x de 0 çıkıyor. O zaman burası bakın z 0 olursa x de 0 çıkıyor. O zaman bu 0 bölü 0 gelir. Dolayısıyla z 0 olmaması gerekiyor. O zaman z'leri yok ederseniz y kare eşittir 4 gelir. Y kare eşittir 4 gelir. Buradan y arkadaşlar y ya 2 olacak. Y ya 2 olacak ya da y buradan eksi 2 olacak diyebiliriz. Peki y'nin yerine 2 yazalım. Y'nin yerine 2 yazarsak arkadaşlar x ne çıkacak buradan? 2z çıkacak. X'in yerine 2z yazarsanız arkadaşlar yukarısı 3z bölü alt tarafta ne çıkıyor? Z çıkıyor. Dolayısıyla cevabımız 3 oluyor. Peki y'nin yerine eksi 2 yazarsak, eksi 2 yazarsak bakın burası ne olur o zaman? Y'nin yerine eksi 2 yazdığım zaman x eşittir eksi 2z çıkar. Eksi 2z çıktığı zaman da eksi 2z arkadaşlar pozitif demiş zaten. Y o zaman eksi 2 olamaz. Pardon. O zaman cevabımız bu soruda 3 olacaktır. Pozitif sayılar dediği için. Zaten burada da dikkat etmemişim. 0 olmaması gerekiyormuş. Evet arkadaşlar gelelim 10. sorumuza. İki bilinmeyen ikinci dereceden denklem verilmiş. Alttaki bilgiyi arkadaşlar iki kare farkını ayırırsanız 5x eksi 2y çarpı 5x artı 2y şeklinde bir denklem eşittir 24 demiş. Arkadaşlar şunu zaten bize 6 vermiş. O zaman bunu da bize ne verecek? 4. Yani şöyle yazabiliriz. 5x eksi 2y'ye 6. 5x artı 2y'yi de buradan 4 vermiş. Taraf tarafa toplarsanız şunlar gidecek. 10x eşittir. 10x eşittir 10'dan x eşittir. X eşittir 1 değerini bulursunuz. Peki x'in yerine 1 yazdınız. Arkadaşlar x'in yerine 1 yazdınız. Şurası 5 yaptı. Karşıya attınız. Eksi 1. 2y eşittir. Eksi 1'den y de buradan eksi 1 bölü 2 ifadesini elde edersiniz. X eksi y farkı. X'in yerine 1, y'nin yerine de eksi 1 bölü 2 koydunuz. Eksi eksinin çarpımı artı 1 bölü 2, 1 ile topladınız. X eksi y farkı 3 bölü 2 gibi bir değer elde edilir. Evet arkadaşlar yine benzer bir soru. Yine alttaki denklemi iki kare farkını ayırarak buradaki işlemi yapıyoruz. X eksi y çarpı x artı y eşittir 91 diye vermiş. X eksi y zaten bize 13. O zaman 13 ile neyin çarpımı 91 yapar? 7'nin. Arkadaşlar farkları 13, toplamları da 7 yapan iki sayı arıyoruz. Bunları alt alta toplarsanız arkadaşlar 2x eşittir 20'den buradan x eşittir 10 değerini bulursunuz. X 10 ise 10'la neyin toplamı 7 yapar? Tabii ki eksi 3'ün. Burada y'yi de eksi 3 buluyoruz. X çarpı y de eksi 30 gibi bir değer elde ediliyor.
Evet arkadaşlar, yine benzer bir soru. Bakın burası şimdi önemli. Çünkü burası çarpanlarına ayrılamayan bir denklem. O zaman ne yapacağız bakın. Bu sefer ikinci denklemi şu şekilde kullanıyoruz bakın. Ben burada y harfinin yerine 2 eksi x yazıyorum arkadaşlar. Y'nin yerine 2 eksi x yazıyorum. X kare eksi 3x çarpı y'nin yerine 2 eksi x arkadaşlar artı y kare demiş. O zaman y'nin yerine 2 eksi x alıp karesini alıyorum. Eşittir 19 diye bir denklem vermiş. Düzenleyelim. X kare eksi, burayı dağıtırsanız eksi 6x, bakın bir buraya sonra da burası artı 3x kare artı, burayı da açtığınız zaman arkadaşlar birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ve ikincinin karesi eşittir 19 olacak. Toparlarsak arkadaşlar x kare 3x kare 4, bir de buradan geldi. 5x kare eksi 10x eksi 10x. Bunu da karşıya attığınız zaman eksi 15 eşittir 0. Denklemi çözebilmek adına daha kolay olsun diye hepsini 5'e bölüyorum. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Bunun çarpanları x eksi 3 çarpı x artı 1 eşittir 0. Evet arkadaşlar, şöyle bir tık daha kaydıralım. Buradan birinci kökü 3, buradan da diğer kökü eksi 1 buluyoruz. X çarpı y nedir diye sormuş. Arkadaşlar x'e 3 verirsek, x'e 3 verirsek y'si eksi 1. X'e eksi 1 verirsek y'si bu sefer 3 çıkacak. Çarpımlarda illaki ne gelecek? Eksi 3 gelecek. Evet. X'e 3 verdiğiniz zaman y'si eksi 1 geliyor. X'e eksi 1 verdiğimiz zaman y'si 3 geliyor arkadaşlar. Çarpımlarında bir değişiklik olmuyor. Cevabımız da eksi 3 olacak. Evet arkadaşlar, yine benzer bir soru. X kare eksi y kare eksi 3x eşittir 2. X artı 2'ye y'nin alacağı değerlerin toplamını istemiş. Şunu yapıyoruz arkadaşlar yine alttaki denklemde. X'in yerine 5 eksi 2y yazıyoruz. O zaman x karenin yerine ne yazacağız? 5 eksi 2y'nin karesi artı y kare eksi 3 çarpı x'in yerine 5 eksi 2y eşittir 2. Bunu açacak olursanız arkadaşlar birincinin karesi 25. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 20y. İkincinin karesi 4y kare artı y kare eksi 15 artı 6y eşittir 2. Hepsini toparlayalım. 5y kare 5y kare eksi 20y 6y ile topladınız arkadaşlar. Eksi 14y 20 buradan 15 çıkar, 25'ten 15 çıkardınız, 12 daha çıkardınız. Eksi 8 eşittir 0, pardon.
Evet, artı 8. Yalnız bize y'nin alacağı değerlerin toplamını soruyor. Yani kökler toplamını yapacak olursak eksi b bölü a'dan 14 bölü 5 değerini bulmuş olursunuz. Bu alttakinin köklerini bulmaya ihtiyacımız yok. Direkt toplamını soruyor. Eksi b bölü a formülünden de bunu elde edebilirsiniz. Gelelim arkadaşlar mutlak değerli denklemlerin çözümüne. Burada mutlak değerli denklemi çözerken arkadaşlar size bir tavsiyem şu. Mutlak değeri sıfır için sıfır yapan noktalara biz kritik noktalar demiştik. Dolayısıyla bir denklemde kritik noktayı arkadaşlar tabloda yaparsanız daha kolay işler çıkartabilirsiniz. Tabloda bunu şu şekilde uygulayalım. Arkadaşlar kökümüz x eşittir 0. X sıfırdan küçük olursa ne olur? X sıfırdan büyük olursa ne olur? Ona bakalım. Arkadaşlar x'e sıfırdan küçük bir değer verirseniz içerisi negatif olacağı için dışarıya eksiyle çarpılarak çıkar. Yani x kare eksi bir eksi de içeriden geleceği için artı 2x eksi 63 eşittir 0. Bunun çarpanları x artı 9'a x eksi 7 eşittir 0. Buradan x eşittir eksi 9. Buradan da x eşittir 7 gelecek. Fakat dikkat ederseniz sıfırdan küçük olsun demiştik. Dolayısıyla 7 kökünü alamazsınız. Yani şu, şu, bu sorularda gitti. Geldik arkadaşlar. Yani eksi 9 da olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne olduğu görülür ama devam edelim. X sıfırdan büyük olsun. O zaman aynen çıkacaktır. Mutlak değerin içi dışarıya. Şu şekilde eşittir 0. Buradan x eksi 9'a x artı 7 diye iki çarpan elde ettik. Buradan x eşittir 9 ve buradan da x eşittir eksi 7 diye iki tane kök elde ettik. Fakat sıfırdan büyük olması gerektiği için 7 kökü burada da devre dışı kalacak. Dolayısıyla bu soruda eksi 9 ile 9 iki tane kök olarak elde edilebilir. Bir daha söylüyorum. Mutlak değerin için sıfır yapan değere kritik nokta denir. Kritik noktayı sayı doğrusu üzerinde yerleştirip bir bu kritik noktadan küçük için bir de bu kritik noktadan büyük için bu soruyu çözüyoruz. İki tane kritik nokta olsaydı dolayısıyla tabloyu iki kez yapacaktık. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Yine mutlak değer sorusu fakat bu biraz farklı. Nasıl farklı? Şimdi mutlak değer normalde içindeki sayıyı dışarı pozitif olarak çıkaran bir kavram. Kare almak da içerideki sayıyı yine karesini aldığınız zaman sonucu pozitif yapar. Yani mutlak değer de sonucu pozitif yapıyor. Kare de sonucu pozitif yapıyor. Şimdi pozitif olan bir sayıyı tekrar pozitif yapmanın bir anlamı yok. Dolayısıyla arkadaşlar burada bunu şu şekilde yazabilirsiniz. Bakın şurayı. Mutlak değer x eksi 5'in Şöyle mutlak değer x eksi 5'in karesi eksi mutlak değer x eksi 5 eksi 12 şeklinde hayal edebilirsiniz. Bir daha söylüyorum. Zaten mutlak değer bunu pozitif yapacak. Kare de pozitif yapacak. Dolayısıyla ben aynı olduğu için x eksi 5'in karesi yerine mutlak değer x eksi 5'in karesi diye yazdım. Şimdi şunu t gibi düşünürseniz arkadaşlar yine burası ne olacak? T kare eksi t eksi 12 eşittir 0. Arkadaşlar bu da t eksi 5'e pardon t eksi 4'e t eksi 4'e t artı 3 diye çarpanlarına ayrılır. Buradan birinci kök arkadaşlar t eşittir 4, ikinci kökte t eşittir eksi 3 gelecek. Mutlak değerin sonucu eksi olamayacağı için biz neye t dedik? Mutlak değer x eksi 5'e. Mutlak değerin sonucu eksi olamayacağı için buradaki eksi 3 kökünü almıyoruz. Arkadaşlar x eksi 5'in mutlak değerine biz 4 demiştik. Mutlak değer denklemleri çözülürken bunu bir artılı bir eksi eşitliyorduk. Yani x eksi 5 eşittir 4 ve x eksi 5 eşittir eksi 4. Buradan x eşittir 9. Buradan da x eşittir 1 kökü gelecek. Bize x gerçek sayılarının alacağı değerlerin çarpımını soruyor. Dolayısıyla 9 çarpı 1'den bunun cevabı da 9 elde edilecektir. Geldik arkadaşlar. 4x kare eksi 4x artı 1 eşittir. Mutlak değer 4x eksi 2. Sol tarafı arkadaşlar bakın. Şöyle yapabilirsiniz. Birinciyi 2x'e 2x diye çarpanlarına ayırdınız. Bu artı 1'i de eksi 1'e eksi 1 yapsak. Çaprazlama yaptığınız zaman eksi 2x eksi 2x de buradan eksi 4x. Yani ortadaki ifadeyi elde etmiş olursunuz. Yani burası aslında arkadaşlar 2x eksi 1'in karesinin açılımı eşittir. Burada da mutlak değer 4x eksi 2 şeklinde elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, mutlak değerlerin arkadaşlar denklemlerinin çözümünde arkadaşlar bunları bir eksili bir artılı inceliyorduk. Yani bunu çok yapmam da lüzumsuz oldu aslında. Çok gerek yok. Karşıya attınız. Şunu karşıya atıp arkadaşlar şöyle yapalım. 4x kare eksi 4x artı 1 eşittir mutlak değer 4x eksi 2. Şimdi mutlak değer denklemleri çözülürken bir eksili bir artılı açılırdı. Önce biz bunu 4x kare eksi 4x artı 1'i direkt karşıdaki 4x eksi 2'ye eşitlemiş olalım. Karşıya attınız. 4x kare eksi karşıya attınız 8x eksi 3 eşittir 0. Evet arkadaşlar, sağlayan farklı x değerlerinin toplamı nedir demiş. Yani bunu isterseniz çarpanlarına ayırabilirsiniz. 4x'e x, bunu da eksi 3'e çarpanlarına ayrılıyor mu?
Çarpanlarına ayrılmıyor. Evet. Delta ne çıkar? B kare 64 eksi 4 kere 4 16 48 64 48 yok. Çarpanlarına tam ayrılmıyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle yapalım. Direkt kökler toplamına bakalım. Buranın kökler toplamı arkadaşlar x1 artı x2 eksi b bölü a'dan eksi 8 bir eksi de formülde vardı. Artı 8 bölü 4'ten 2 gelecek. Gelelim bir de bunun eksisini alıyorduk arkadaşlar. X kare eksi 4x artı 1 eşittir. Eksi 4x artı 2. Buradan da arkadaşlar 4x'ler gidecek zaten. 4x kare eşittir. Karşıya attığınız 1. Buradan x eşittir arkadaşlar. Karşıya bakın 4'ü karşıya attınız 1 bölü 4. Karesi 1 bölü 4 olan sayılar. 1 1 bölü 2. Bir de x eşittir. Eksi 1 bölü 2. Bunların toplamı ne yapıyor? 0. Burada toplam ne geldi? 2 geldi. Dolayısıyla farklı değerlerin toplamı da 2 yapacaktır. Evet, karma teste geçti. Arkadaşlar genel itibariyle ikinci dereceden denklemler konusunu bitirmiş olduk. Bir sonraki başlıkta, bir sonraki dersimizde karmaşık sayılar kısmına bakacağız. Karmaşık sayılar biliyorsunuz ikinci dereceden denklemin bir alt başlığı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Esen kalın.
Renderforest.com.